Hadi bakalım derbeder Ali. Gidelim artık. Derbederim. Soğumakmış kaderim beni bu hallere koyan. Benden beter olsun derim. Benden beter olsun derim. Kalplerimizin kraliçesi sevgili ses yıldızımız Sevda Pekcan hanımefendi için müessesemizin naciz bir ikramı. Patrona teşekkürlerimi bildirirsiniz Halim Bey. Estağfurullah hanımefendi. Yıldızlar yıldızın sevgilimin bana artık yüz vermemesi şerefine. Bana kalırsa sana lüzumundan fazla yüz verdim. Kıymetini bilmeyen sen oldun Eşref. Fena bir aşık mıydım yani? ne istediğini bilmeyen erkekten daha kötü aşık olamaz. Kötü aşık da olsam benden çabuk kurtulamayacaksın Sevda. <laughs> Çılgınca seviyorum seni ve seninle evleneceğim. Hmm. Tabii bey babanız size izin verirse. Babam Londra'dan bir gelsin derhal söyleyeceğim kendisine. Dışarı hadi. Çingene dilencilerin yeri değil burası. Dilenmeye değil. Keman çalmaya geldim. <laughs> Böyle yerlerde bile rahat kalmadı bu serserilerden. Şunun haline bakın. <laughs> Bırakın zavallıyı da çalsın bakalım. Nasıl olsa yeteri kadar görüntü var. Çalmakla bir şey kaybetmez. Bizi büyük bir müzisyenin konserinden mahrum etmeyin. Lütfen başlama Eşref. Fena bir şey mi dedim? <gülüyor> <gülüyor> Hangi konservatuvardan mezunsunuz beyefendi? Sokak konservatuvarından. Babamız bizi konservatuvarda okutacak kadar zengin değildi beyefendi. Nasıl çalarsın bilmem ama güzel konuştun. Merak ettim doğrusu. Şu antika kemanla bir parça lütfeder misiniz? Ben kendi keyfim istediği zaman çalarım. Başkalarının keyfi için değil. Ben rica etsem? Memnuniyetle hanımefendi. <laughs> Haklıymışsın delikanlı, çingereler marifetli olurlar. Al bakalım! Çok cömersiniz beyefendi. Ama kemanımın ücreti olarak bu para çok. Babanızdan aldığınız harçlıkları böyle cömertçe harcamayın. Ben sadece hanımefendi için çaldım. Çok teşekkür ederim, harikulade çaldınız. Sağ olun efendim. Ha, cidden güzeldi. İltifat ediyorsunuz. Benim yanımda çalışır mısınız? Emrinizde uşak olarak mı? Hayır, müzisyen olarak. Ben şarkıcı Sevda pek canım. İyi bir kemancıya ihtiyacım var. Ve siz gördüğüm sanatçıların en üstünüsünüz.